Kızdı bize arkadaşlarımız. Dedi ki sıralamalarımız hiç de beklediğimiz gibi gelmedi.
Evet.
Siz fırsat yılı fırsat yılı dediniz. Hani nerede fırsat yılı? Ama tercihlerde hiç ummadığımız kadar sıralama görebileceğimiz yerler olacak. Tercih yapmayanların sayısındaki artma bir takım fırsatlar da doğuracak. O yüzden ben olsam bu sene tercih yapardım. Hani bana soruyorsanız eğer istediğim bir yer var ise yapardım.
Hı
Seneye bırakmazdım ama yok ise ve çalışacaksam. Şimdi bir arkadaşım yazmış, 3. kez mezuna bırakacakmış. Bırakayım mı bırakmayayım mı diye düşünüyormuş yani. Demek ki geçen yıl çalıştı yetmemiş hocam, değil mi? Bir de o var yani.
Şimdi tabii çok mantıklı
hı.
Hı hı.
olmak lazım. İkinci kez mezuna kalmış, üçüncü kez mezuna kalmış. Hedefiyle bulunduğu yer arasında dünyalar kadar fark varsa kör dövüşüne girmiş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ama bir şeyi gerçekten istiyorsa ve bu makulse, bu hedeflediği şeyi karşılayacak altyapısı varsa ben olsam kovalarım.
Hı hı. Hı hı.
Ve hedefe yaklaştığını hissediyorsa değil mi hocam?
Hedefe makul bir
Ve hissediyorsa onu.
Evet.
yaklaşım varsa bazen şeydir çünkü hani son ana saklıdır.
Evet.
O son emeğe, bu çok örneği vardır dünyada.
Evet.
Evet.
Hani çalışırsın, çalışırsın, bir kalem örneği vereyim bakın.
Hı hı.
Yola çıkıyorsun, Bismillah dedim, başladın çalışmaya. Tersliklerle karşılaşırsın. Hanginiz karşılaşmadınız? İlk 3 tane olgun insanız. Siz tersliklerle karşılaşmadınız mı?
Evet.
Oho.
Elbet.
Kaç defa vazgeçecek pozisyona gelmediniz mi?
Tabii. Kaç defa dibe vurduk hocam?
Nefret etmediniz mi?
Kaç defa dibe vurduk.
Dibe vuruyorsun.
Ha.
Çıkıyorsun yola, terslikler. Dişini sıkacaksın. Yürüyorsun yürüyorsun, yine saçmalıklar.
Devam.
Ya hayat çok enteresan.
Tabii.
Ya sabır diyorsun, yürüyorsun. Biz öyle bir an geliyor ki artık gücün kalmıyor ya. Diyorsun ki yeter Allah'ım diyorsun. Yani <laughs> olmuyor artık.
Evet.
Tam o esnada da başarı geliyor.
En büyük fırsatlar bazen tam
Orada.
Kriz zamanlarında veya evet.
vazgeçmeye yakınken.
Aynen.
Evet, gelir.
Ama tabii akıllı olmak lazım.
Hı hı.
Her söylediğimizin altında akıllılık ve mantıklılık var. Yani bunları söylüyoruz ama karşındaki havuç kıpkırmızıysa, sen bunu gerçekten istiyorsan, buna değecekse bunun deliliğini yap, bunun mücadelesini ver.
Tabii.
Hı hı.
Ama
Ama riski sınırla, rasyonel risk al. Değil mi hocam?
rasyonel olacak, gerçekçi olacak.
Rasyonel risk al yani. Hı
Şimdi bu hiç
Ya, rasyonel olmakta fayda var.
hı.
olmayacak bir şey. Evet.